Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Deve tellal iken, pire berber iken. Çok çok uzak bir köyde bir çoban yaşarmış. Bu çobanın yapacak başka işi gücü yokmuş. Sabahtan yatağından kalkar, köyün bütün koyunlarını topladığı gibi ormana yakın bir yere götürür otlatırmış. Dedik ya, başka işi gücü yok. Arada sırada da canı sıkılırmış. Yine bir gün çoban dağda koyunlarını otlatırken aklına bir fikir gelmiş. Madem benim canım sıkılıyor, dur biraz ben şu köylülere bir oyun yapayım. Düşünmüş düşünmüş, ne yapacağına karar vermiş ve sonra koyunları oldukları yerde bırakıp köye doğru koşmaya başlamış. Köye yaklaşınca var gücüyle koşuyor, bir taraftan da bağırıyormuş. İmdat, İmdat, kurt geldi, koyunları parçalayacak, İmdat yetişin. Köye koşarak girmiş. Köy kahvesinde oturan herkes şaşkınlıkla çobanın başında toplanmış. Çoban, kurt geldi kurt, koyunlara saldırıyor, koşun demiş. Köylüler korkuyla sopaları alarak koyunların otlandığı yere doğru koşmuşlar. Oraya vardıklarında koyunların otlandığını, etrafta ise kurt olmadığını görünce çobanın suratına bakmışlar. Çoban da onlara bakmış ve kendini tutamayıp gülmeye başlamış. O kadar çok gülmüş ki en sonunda kendini tutamayıp yere atmış ve göbeğini hoplata hoplata gülmüş. İyice bir güldükten sonra köylüye bakarak size oyun yapmıştım ben demiş. Köylüler çobana çok kızmışlar. Ama yapacak bir şey olmadığından köye dönmüşler. Aradan biraz zaman geçmiş. Bizim çoban bu. Yine canı sıkılmış. Tekrar koyunları olduğu yerde bırakarak köye doğru koşmaya başlamış. Bir taraftan koşuyor, bir taraftan da bağırıyormuş. İmdat, imdat koşun, kurt geri geldi. Koyunlara saldırıyor, koşun diye var gücüyle bağırıyormuş. Köye girince yine kahvedeki herkesin başına toplamış. Kurt geri geldi, koşun. Tabii kimse inanmamış önce. Hayır, biz inanmıyoruz sana. Sen yine bizi aldatıyorsun, yine yalan söylüyorsun demişler. Çoban, hayır, vallahi bu sefer yalan söylemiyorum. Gelin kendi gözlerinizle görün. Kurt geldi, bütün koyunları parçalayacak eğer yetişmezseniz demiş. Eh demiş köylüler. Tamam, bir kere daha gidip bakalım. Kurt gelmiş mi, gelmemiş mi? Tekrar toplanmışlar. Koyunların olduğu yere gelmişler. Bir de ne görsünler? Ortada yine kurt murt yok. Çoban yine hepsini aldatmış. Bu sefer bir temiz dövmüşler bizim çobanı. Sen bizi nasıl aldatırsın diye.
Çobanı iyice hırpaladıktan sonra köylerine dönmüşler. Unutmuşlar bizim çobanı ve yaptığını. Aradan epey bir zaman geçmiş. Bizim çoban yine her zaman gibi koyunlarını otlatmaya devam ediyormuş dağda bayırda. Bir gün gerçekten kurt gelmiş, sürüye dalmış. Önüne geçirdiği bütün kuzuları yemeye başlamış. Çoban bu sefer gerçekten korku halinde, gerçekten telaşla koşmaya başlamış köye doğru. Koşun koşun, yardım edin, kimse yok mu? Sürüye kurt dadandı, bütün koyunları parçalıyor, koşun. Yalvara yalvara canhıraş bir şekilde köye doğru koşmuş. Ama bu sefer yüzüne bakan kimse olmamış. Hadi canım sen de demişler. Hadi yine bizi aldatıyorsun sen. Sürüye kurdun murdun dadandığı yok. Köylüler inanmamış. Yalancı çobana ve koyunların yanına gidip bakmaya bile gerek görmemişler. Çoban yalnız başına koyunların olduğu yere gelince onları bulamamış. Çocuklar, yalancının dediğine bir inanılır, iki inanılır. Üçüncü de inanmazlar. O yüzden siz hiçbir zaman yalancı çobana benzemeyin. Hiçbir zaman eğlenmek için dahi olsa yalan söylemeyin.